İbn Mesud radıyallahu anh'a rivayet edilen şöyle bir söz vardır. Cehennemin yolları iyi niyet taşları ile döşelidir. Cehennemin yolları iyi niyet taşları ile döşelidir. Yani bir şey bidat olduktan sonra senin niyetin ne kadar iyi olursa olsun onu ne yapmaz? Meşrulaştırmaz kardeşler. Onun için bid'at olan bir şey küçük olmuş olsa bile ondan diyor sakın. Vahzer, sakın ondan. Fe inne sagirel bid'i ya'udu hatta yesira kebiran. Diyor ki zira küçük bidatler büyüyene kadar devam eder. Sen diyor o bidatı küçük görürsün fakat diyor o küçük bidat büyüyene kadar ne yapar? Devam eder. Ve kezalike kullu bid'atin uhdiset fi hadihil ummeh. Aynı şekilde bu ümmet içerisinde ortaya atılan her bid'atın başlangıcı neydi? Kâne evveluhâ sagîren, ümmetin başında ortaya atılan bidatlerin hepsi diyoruz sagîran küçüktü. Ve aynı zamanda yüşebbihul hak, hakka diyor benziyordu. Hak suretindeydi. Fâgtarra bizâlike men dakale fîhâ. Böylece diyor onun içine giren bir kimse ثُمَّ لَمْ يَسْتَتِعِ الْخُرُوجَ مِنْهَا, ondan diyor çıkmak istese bile diyor ona güç yetiremez. Bir daha diyor o bidatın içerisinden çıkamaz. Niye? Çünkü kardeşler yani alimler şöyle derler. Şirkin, küfrün ve aynı zamanda buna benzer bid'atların menşei itikattır. İtikat. Ama günahın menşei insanın nefsidir, şehvetidir. Kişi günah işlediği zaman şehevi arzularından dolayı günah işlediğini bilir ve bundan dolayı tövbe eder. Ama kişi bir bid'at ihdas ederse bunu ibadet adı altında yapar. Onunla Allah'a yakınlaştığını zanneder. Allah'a yakınlaştığını zannettiğinden dolayı da ondan dönmesi mümkün değildir. Niye? Çünkü o adam zaten onunla Allah'a yakınlaşmak istiyor. Ama bir günah işleyen bir kimse onun günah olduğunu biliyor. Tövbe edebilir yani. Lakin bidatçıya Allah ilham etmediği müddetçe, rahmet etmediği müddetçe bid'atından ne yapar? Dönmez kardeşler. Onun için diyor ki şey فَاغْتَرَّ بِذَٰلِكَ مَنْ دَخَلَ ف۪يهَا, kişi diyor ona girmiş olduğu zaman böylece diyor ona aldanır da ثُمَّ لَمْ يَسْتَتِعِ الْخُرُوجَ مِنْهَا, ondan çıkmaya da güç getiremez. Ondan çıkmak istese de ne yapamaz? Çıkamaz. فَعَظُمَتْ وَصَارَتْ دِينًا يُدَانُ بِهَا فَخَالَفَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ فَخَرَجَ مِنَ الْإِسْلَامِ. Sonra diyor o iyice ne yaptı? Büyüdü. Sonra o iyice büyüdü ve din edinilen bir din haline geldi. فَخَالَفَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ, böylece de ne yaptı? Sırat-ı mustakime muhalefet etti. Yani Allah'ın doğru yoluna muhalefet etti. فَخَرَجَ مِنَ الْإِسْلَامِ, böylece de İslam dininden çıktı. Fakat o bunun farkında mı? O bunun farkında değil.
Onun için kardeşler bidatlere dikkat etmek lazım. Eğer bidatler gözümüze küçük gözükmüş olsa bile hakikatte şeytanın bizi terk etmeyeceğini, yani bize küfre ve şirke düşürmediği zaman bidatlere düşüreceğini her zaman göz önünde bulundurmamız lazım. Eğer hakkında Kur'an ve sünnetten bir delil yoksa ve alimler de o şeye bidat diyorlarsa bundan ne yapmamız lazım? Bizim sakınmamız lazım. Fanzur. Şeyh böyle diyor. Fanzur. Bak. Rahimekallah. Allah sana rahmet etsin. Kullemen semi'te kelamuhu min ehli zamanike haseten fela ta'celenne. Kendi zamanındaki insanların kelamlarını işitmiş olduğun zaman özellikle diyor acele etme. Özellikle kendi zamanındaki insanların kelamını işitmiş olduğun zaman fela ta'celenne. Acele etme. Ve la tedhulenne fi şey'in minhu hatta tes'ale ve tenzur. O şeyi sormadan, araştırmadan, bakmadan hemen diyor tepetaklak oraya dalma diyor. Ona diyor girme diyor. Yani herhangi bir söz işittiğin zaman onu diyor bir araştır, onu bir sor. Kur'an ve sünnet mikyasına vur. Bunlara diyor vurmadan, araştırmadan, sorup soruşturmadan hemen ne yapma, buna girme. Hel tekelleme fihi ahadun min ashabi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından herhangi bir kimse bu konuda konuşmuş mu? Bak. Ev ahadun minel ulemai. Veyahut da alimlerden herhangi bir kimse bu konu hakkında konuşmuş mu? Ona bak. Fe in vecedte fihi afara anhum fetemessek bihi. Eğer diyor bu konu hakkında seleften bir asar bulursan, yani Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından veyahut da ondan sonra gelen alimlerden bir söz, bir eser bulursan fetemessek bihi, ona sımsıkı yapış. Ve la tucavizhu li şey'in ve la tahtar aleyhi şey'en feteskutu finnâr. O zaman diyor o konu hakkında ona muhalefet etme. Yoksa diyor tepenin üzerine ne yaparsın? Ateşe girersin.